Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Minecraft bilmiyorum. Evet arkadaşlar, Discord sunucumuzu kurduk arkadaşlar. Discord sunucumuzu gelmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, açıklamaya linkini bırakırım. Gelirsiniz oradan arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yani şu an Minecraft arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Sonraki videoda ya da arkadaşlar abone olun, beğeni atın, like atın. Açıklamayı ben bırakacağım Discord adresimiz linkini. Oradan gelirsiniz. Görüşürüz.